Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Çok karıştırılan üçlü Ö S Y M ısrarla soruyor, soracaktır. En önemli farkları nelerdir? Bu videoda tek fotoğraf üzerinde bunu göreceğiz arkadaşlar. İstiare, teşbih, mecazı mürsel. Buradaki açıklamalara dikkat. İstiarede arkadaşlar ya benzeyen vardır ya benzetilen vardır. Yani ikisinden birisi mutlaka vardır ama iki olamaz. Sadece bir unsuru vardır. Teşbihte ne vardır? İkisi de, en az ikisi vardır. Benzeyen ya da benzetilenin ikisi de olmak durumunda. Dört öğe de olabilir, üç öğe de olabilir ama bu ikisi olmazsa olmaz değerli arkadaşlarım. Mecaz-ı mürselde ise bir sözcük başka sözcük yerine kullanılır ki bunda benzetme amacı yoktur. Az sonra örneklerde göreceksiniz. İstiare ve teşbihin en önemli özelliği, ortak özelliği nedir? İkisinde de benzetme amacı vardır ama farkı nedir arkadaşlar? Birinde tek öge, birinde en az iki öge kullanılır. Şimdi örneklere bakalım. Hocam bu örnekler kolay diyebilirsiniz. Daha zorlarını sizlere soracağım ve beraber çözeceğiz arkadaşlar. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Buradaki handa kelimesi, han dediği nedir? Gidiyorum gündüz gece. Yani bir dünya yerine han kelimesini kullandı. Bakın. Bir sözcüğü yine başka sözcüğe benzetti. Onun yerine kullanıyor gibi göründü. Bakın buradaki gibi mecazı mürselle karıştırmayın. Ama benzetme amacı var. Han dünyaya benzetilmiş. Dünya hana benzetilmiş ki o kelimeyi kullanmış. Peki Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Oradaki benzeyen nedir arkadaşlar? Aslında askerlerdir. Ama bir unsuru kullandı, aslanları onun yerine kullandı. Ama benzetme amacı var. İşte sadece benzeyen ve kendisine benzetilenlerden birini kullandığında biz buna istiare diyoruz. Teşbihte Aslan Ahmet, bu bir teşbih olabilir arkadaşlar. En az iki unsuru var bakın. Ahmet aslana benzemiş. İkisi de burada olmak durumunda. Benzeyen ve kendisine benzetilen. Ahmet aslan gibi güçlüdür dersem, Ahmet benzeyen, aslan kendisine benzetilen gibi benzetme edatı, güçlü benzetme yönü. Yani bu dört ögesi de olabilir ama olmazsa olmazı tekrar vurguluyorum. Benzeyen ve benzetilen mutlaka orada olacak. Gelelim mecazı mürsele. Dün Ömer Seyfettin'i okudum. Ömer Seyfettin'i okumadı. Onun kitabını okudu arkadaşlar. Kitap yerine ne kullandı ya da roman, hikaye yerine ne kullandı? Ömer Seyfettin. Benzetme amacı var mı? Yok. İşte istiareden farkını gördük mü? Gördük hocam. Çayı ocağa koyuver. Aslında buradaki çayı demiyor. Ocağa koyduğu şey çaydanlıktır. Çaydanlık yerine çayı kullandı. Arkadaşlarım benzetme amacı falan yok. Benziyor mu çayla çaydanlık? Benzemiyor arkadaşlar. Ee, üç gündür bereket yağıyor. Neyin yerine kullandı? Yağmurun yerine kullandı. Bir kelimeyi bir kelime yerine kullandı. Benzetme amacı yok arkadaşlar.
Bunu eve so- sormam lazım. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Eve sormam lazım. Evin kendisine soramaz. Evin içindekilere sorar. Yani oradaki aile bireyleri yerine evi kullandı. Benzetme amacı var mı? Benziyor mu? Hayır hocam. Çok güzel videolar sizlerle olacak. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Örneklerle daha iyi İnşallah anlayacağız diyorum. Hoşça kalın.